Balkona çıksam anında kedi o kavazına bakıyor be. Oh. Tek bir kedi olsa yine. Tek bir sinek gibi. Tek bir kedi, tek bir sinek olsun. Yine asap bozmak için bastıracak be. Bu hayvanları sevmiyor. Bunlar çok seviyor be bu millet. <laughs> Allah'ım yarabbim. Şeytanın yolundasınız. Ne hakkında konuşayım şimdi akşam beklerken, dur bakayım. Ne olacak be? Bu şeyleri yönetebilen Deccal hakkında Deccal. O kadar sapmış ki bu millet. Ne diyorlar? Deccal hadislere göre kimse karşı çıkamaz. Allah'ın gönderdiği. Vay anasını. Allah size bela gönderecek. <laughs> Yok edemezsiniz ancak İsa yapacak falan. Geri zekalısınız be. Tarihin her zamanında vardı bu. Ayette bile var. Allah'ın uyarıcıları, peygamber hepsine diyor şeytan da gönderiyor. Şeytan da var onlara saldıran. Peygamberleri siz öldürüyordunuz diyor. Onları bitirmenizi istiyor. Şeytanı, şeytan insanları düşman edin diyor. Çünkü bunlar böyle stalkingci anında biliyorlar. Allah için çalışan herkese saldırır bunlar. O yüzden ayet var. Allah'ın yolunda ölenlere asla öldü demeyin. Onun yalanladır hepsi Deccal. Kaç kere öldürdüler. Tekrar diriliyor. En son Sabetay Sebi Müslüman oldum rolü yaptı. Sahte peygamber Deccal işte. Ta eskilere gidelim be. Baal. Onun babası öldürüldü. Uyarıcılar ve onların adamları tarafından. Baal öldürüldü. Ondan sonra cadıların kraliçesi Orospu anası onu tekrar diriltti.
Sonra tekrar öldürdüler. Öldürülebilir bu. Yeter ki inananlar toplansın. Kellesini uçursun. Kancığın tekidir. Pedofilin tekidir. Taraftarları olmasa siz toplanmayın onu yok etmek için Allah zebanilerini gönderecek. Yazan o. O zaman da geç kalmış olacaksınız. Tamamen öldürülebilir. Yaratılış kitabında olmadığı için tekrar o cadı, orospu anası onu tekrar diriltebilir, o başka. Kim bilir ne kadar sürer. Tekrar ufak bir tecavüz edeceği çocuğun içinden diriltir. Çünkü o pedofil bir orospu. Fakat zamanı yaklaşmıştır. Çok uzun zaman geçti, ihtiyarlamıştır. Ufak çocukları şey diyor be. <laughs> Onların içine sokuyor o iblisi, yaratılışta olmayan. O yüzden bu tekrar dirilebiliyor. O yüzden Sabetay Sevi tekrar dirileceğim dedi. Bilerek bunu. Bir orospu çocuğuydu çünkü. O yüzden bir orospuyla evlendi. Deccal öldürülmez falan filan hepsi palavradır be. Kellesini uçurduktan sonra nasıl yaşayabilir? Kancıklar olduğunuz için öldüremezsiniz. Körler olduğunuz için. Özelliğini bildikten sonra onu bulmak çok kolaydır be. Bir Süleyman'ın resmine bakacaksın. Özelliklerini araştıracaksın.
İki, pedofil anasını araştıracaksın. Üç, kafaları orada ya neyi kullanıyor? 666 Rise the Beast. Sineklerin efendisi. O özelliklere bakacaksınız. Taraftarları, onların izini takip edip. Kedi, Illuminati, kedi hokkabazı. Kim lan bu Baal? Deccal. Acaba o da Babil'deki gibi anasıyla evlenip anasını sikiyor mu? Kötü laflar mı ettik? Buna demiştik. Deccaliniz kim lan sizin? Söylesene. Deccaliniz kim? Evet, kim lan bu Deccal, Illuminati kedi hokkabazı? Fuat Avni. Tekrar Deccal hakkında belgesel seyretsem kediler gelip tepinir mi panjurumun üstünde? Namazımda burada saldırırlar mı tekrar? O şaşmaz. Şaşmaz olay. O gözüm şey dolu, talaş dolu. O pet shopçudan, pet shopçudan holding, çaycıdan holding. <laughs> Pet shopçudan bizim kaç tane dairemiz var. <laughs> Bu pet shop'tan alındı. Yetiştirilerek. Toz kadar sinek uçuyor. Yoksa gözümdeki talaş mı? Bak o. O korktu kaçıyor. Yarım dakika neyden korktu? Yarım dakikada oraya sıçmış olamaz. Gel karşıma sıç. Evet, geç sipere, orada yol var. Kanalizasyon. Oradan gönder. Baba.
Gözüm talaş dolu Allah'ım yarabbim. Oh, bu şeytani millet var ya. Adam talaş talaş döküyor caddeye, atıyor uçuşan şeyleri. Zoonotik falan var be. Hayvanlardan yayılan virüsler, mikroplar. Atıyor yola be. Bir poşete atamaz mı? Ve dükkanı kapanmıyor. Dükkanın etrafı talaş dolu. Hı. Evet. Hayvanları çok seviyor bunlar. Çok çok. Sapıtmış hepsi. Bütün pet shoplar öyle yapıyor mu be? Kedi hokkabazı. Fuat Avni. Onu da ben miyim be? Kaç gece orada duracaksın tırlama? Bütün bayram boyu tahminen her çıktığımda ilk gördüğüm şey bu olacak. Burnumu uzatır uzatmaz. Hani orada çalışma vardı, kapalıydı. Ha? O sadece tiyatroydu değil mi? O baskıcı Mehmet Efendi'yi oraya dayatmak için. Hanıma bak, BİM'e git, BİM'e git. Böyle beklerler yolumu. Gözüme talaş sokmak için. Ve hayvan mikropları. Tıkırtı çıkardın mı kedim şiiri duyar. Orhan Seyfi Orhon. Ne diyebilirim ki be? Bunlara herhangi bir söz hafif gelir. O çocuğu ne varsa. Belki dünyanın en büyük küfürü kedi hokkabazı olmalı.